Merhaba arkadaşlar, Loto Tahmin kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Spor Toto otuz sekizinci hafta tahminlerimize karşınızda olacağız. otuz yedinci haftada on ikide kaldık. Başakşehir İstanbulspor'a bir sıfır yenildi. Trabzonspor Beşiktaş ve Getafe Barcelona maçlarında gol çıkmadı. Onun dışında çok isabetli tahminlerimiz oldu. Özellikle Giresunspor, Agzir Fulham galibiyetlerini önermiştik sizlere. Algoritmamızın kapattığı maçların neredeyse hepsinde tekli olarak önerdiğimiz tercihler geldi. E, tabii ki bilgisayar çok riskli gördüğü maçları kapatıyor. Biz yine de her maçta tekli ve çiftli tercihlerimizi sizlerle paylaşıyoruz zaten. Nasıl oynayacağınız size kalmış bir şey. Kısacası otuz yedinci haftada şans yanımızda değildi. Ona rağmen yine de on iki bildik. otuz altıncı haftada da on dört bilmiştik. Bu hafta yani otuz sekizinci haftada da hedefimiz on beş. Hep birlikte büyük kazanırız umarım. En iyi tahminleri sizlere, e, bu kanalda vermeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup videomuza beğeni ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Özellikle bu haftaki maçlar için yorumlarınızı çok merak ediyorum. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olanlara da çok teşekkür ediyoruz. Sizler için çalışmaya devam edeceğiz. Evet, bu arada katıl üyeliğimizde çok iyi gidiyoruz. Bildiğiniz gibi iddia kuponlarımızı sizlerle paylaşıyoruz. Kazanan ve kaybeden kuponlarımızı YouTube kanalımızın topluluk sekmesinden veya Instagram sayfamızdan inceleyebilirsiniz. Başarı oranımız çok yüksek. Sizler de bizim şansımıza ortak olmak isterseniz katıl butonuna tıklayarak katıl üyesi olabilirsiniz. Instagram sayfamızı takip etmek ve ücretsiz Telegram kanalımıza katılmak isterseniz hepsinin linkini videomun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Hemen otuz sekizinci hafta maçlarına geçelim. Birinci maçımıza başlayalım. Ümraniyespor Beşiktaş maçı. Beşiktaş Trabzonspor deplasmanından bir puan alarak ayrıldı. Bu maçta kazanma şansı yüksek. Zaten Beşiktaş'ın galibiyeti normal sonuç. Beşiktaş'ın ikisini tekten sizlere önereceğim. Algoritmamız bu hafta yaptığı risk analizine göre bin dört yüz elli sekiz T L'lik bir kolon hazırladı. Kazanma şansı yüksek, bilginiz olsun. Hemen ikinci maçımıza geçtim. Kasımpaşa Konyaspor. Ee, riskli bir maç. Bu maçta tek tercih isteyenlere Kasımpaşa'nın birini önereceğim öncelikli olarak. Çift tercih isteyenlere de bir iki şeklinde önereceğim.
Üçüncü maçımız Adana Demirspor Kayserispor. Bu arada arkadaşlar videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Beğenileriniz çok önemli. Bir önceki videoya atmış olduğunuz beğenilerden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Adana Demirspor Kayserispor maçında da bilgisayarımızın hesaplamalarına göre Adana Demirspor'un kazanma şansı yüksek. Adana Demirspor'un birini tekten sizlere önereceğim. Geldik dördüncü maçımıza Galatasaray Fatih Karagümrük. Galatasaray maç kazanmaya devam ediyor ve hala liderliğini koruyor. Bu maçta da kazanma şansı çok yüksek. Zaten Galatasaray'ın kazanması normal sonuç. Burada Galatasaray'ın birini tekten önereceğiz arkadaşlar. Geldik beşinci maçımıza Giresunspor Başakşehir maçı. Başakşehir geçen hafta İstanbulspor deplasmanında bir sıfır yenildi. Bu hafta arkadaşlar Başakşehir'e güveniyoruz. Giresunspor karşısında burada e, net bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Başakşehir'in ikisini sizlere tekten önereceğim arkadaşlar. Geldik altıncı maçımıza Antalyaspor Sivasspor maçı. Bu maçta da Antalyaspor'un birini tekten önereceğim arkadaşlar. Antalyaspor'un kazanma şansı yüksek. yedinci maçımız Fenerbahçe İstanbulspor. Fenerbahçe Ankaragücü maçında bir sıfır geride olmasına rağmen son dakikalarda atmış olduğu goller ile beraber maçı iki bir kazandı. İstanbulspor karşısında burada galip gelme şansı yüksek. Fenerbahçe'nin birini tekten önereceğim. Kendi ligimizi bitirdik. Almanya ligine geçtik. Bayer Leverkusen Leipzig maçı. Burada bir iki şeklinde önermiş bilgisayarımız. Tek tercih isteyenlere Leipzig galibiyeti yani iki tercihini önereceğim arkadaşlar. Geldik Fransa Ligi'ne. Lens Monaco maçı. Sıkıntılı bir maç. Algoritmamız yaptığı risk analizine göre bu maçı kapatmış. Bu maçta tek tercih isteyenlere Lens, Lens'in birini önereceğim. Yani Lens galibiyetini önereceğim. Çift tercih isteyenlere de bir iki şeklinde önereceğim arkadaşlar. Fakat beraberlikte görebiliriz. Bir sonraki maçımız Lyon Marsilya maçı.
Şimdi bu maçta yine çok sıkıntılı bir maç. üç sonucu da çok açık bir maç. Bu maçta da tek tercih isteyenlere Lyon galibiyeti önereceğim. Yani bir tercihini önereceğim. Çift tercih isteyenlere de bir iki şeklinde önereceğim arkadaşlar. Ama beraberlikte çıkabilir. Bilginiz olsun. Bir sonraki maçımız ve İngiltere Ligi'nden Newcastle United Tottenham maçı. Ee, zor bir maç yine. üç sonucu da açık. Tek tercih isteyenlere Newcastle United'ın birini önereceğim. Çift tercih isteyenlere de bir iki şeklinde önereceğim arkadaşlar. Hemen bir sonraki maçımıza geçelim. P S V Ajax mücadelesi. Yine üç sonuca çok açık bir maç. Fakat tek tercih isteyenlere öncelikli olarak P S V'nin birini önereceğim arkadaşlar. Çift tercih isteyenlere de bir iki şeklinde önereceğim. Geldik on üçüncü maçımıza, Barcelona Atletico Madrid maçı. Burada bilgisayarımızın yaptığı analize göre Barcelona'nın kazanması yüksek ihtimal. Barcelona'nın birini sizlere tekten önereceğim arkadaşlar. on dördüncü maçımız Sevilla Villarreal maçı. Yine zor bir maç. üç sonucu da açık. Fakat burada tek tercih isteyenlere Sevilla'nın birini önereceğim arkadaşlar. Sevilla'nın kazanma şansı yüksek. Çift tercih isteyenlere de bir sıfır şeklinde önereceğim. Yani burada Sevilla'nın kendi evinde yenilmeyeceğini düşünüyorum. bir sıfır şeklinde önereceğim arkadaşlar. Fakat algoritmamız yaptığı risk analizine göre bu maçı kapatmış. Yani Villarreal galibiyeti de çıkabilir. Bilginiz olsun. on beşinci ve son maçımız Juventus Napoli maçı. Bu maçta da arkadaşlar algoritmamız yaptığı analize göre bir iki şeklinde önermiş. Fakat burada tek tercih isteyenlere Juventus'un birini önereceğim arkadaşlar. Burada bilgisayarımızın hesaplamalarına göre Juventus'un kazanma şansı yüksek. Evet, bu haftada yine tahminlerimizi tamamladık. Umarım e, güzel ikramiyeler kazanırsınız. E, elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sizler de yorumlar kısmında maçlar hakkındaki düşüncelerinizi paylaşın lütfen. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki otuz dokuzuncu hafta Spor Toto programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.